Esaret vaziyetini şiddet ve katiyetle reddetmiş, Yüce Meclisimizi vücuda getirmiştir.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirminin yüz dördüncü yıl dönümünü kutlamak için bugün buradayız. Bu güzel mecliste, maneviyatı son derece yüksek bu fiziki mekanda, Cumhuriyetimizin kuruluş iradesinin bugün bile taşlarına sindiği, duvarlarına sindiği bu kutsal mekanda, bu güzel mekanda böylesine mütevazi ama anlamlı töreni birlikte icra etmekten dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek isterim. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum. Milletimize hayırlı uğurlu olsun.